Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu modeli paylaşmak istiyorum. Sıralı kum boncuklu güzel bir tığ oyası. Umarım siz de beğenirsiniz. Güzel bir model. Kanalıma da abone değilseniz olursanız sevinirim arkadaşlar. Önceden altına tığ battığımızı yaptık. Buradan iki tane zincirimi çektim ve tığ battığımızı 3 tanesini yapıyorum. Dördüncüye şu gülümüzü yapacağız. 1 2. Bu arasında 3 tane bırakıyorum ben arkadaşlar. 3 tane yapıyorum. Dördüncüye gülümü yapıyorum. 1 2 tane zincir çektim. Bir baş aldım. Ve 1 2 de çıktım. Bir zincir çektim. Bir baş aldım. 1 2 de çıktım. Bir zincir çektim. 2 tane aldım. 1 2 3 de çıktım. Bir zincir çektim. 2 tane aldım. Ve 1 2 3 de çıktım. Buraya 3 tane boncuğumu koyacağım. Buraya 3 tane boncuk koyuyorum. Şöyle oradan buraya sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane yapıyorum. Bir de şuraya bu tığ battığımıza döndüğümüz yere arkadaşlar oraya bir tane batıyorum. Sabitliyorum düz durması için. Oradan iki tane zincirimi çektim. Çok kolay, basit arkadaşlar. O kadar zevkli işlemesi de. Çok güzel bir model. 2 zincir çektim. Tığ battığımıza 3. Dördüncüye yine aynı şekil. Buraya iki tane zincir çektim. Bir tane aldım. Yine aynı yere.
Böyle bir zincir çektim. Bir tane aldım. 1 2 1 zincir çektim. 2 tane aldım. 1 2 3'te bir zincir çektim. 2 tane aldım. 1 2 ve 3. Buraya 3 tane boncuğumu koyacağım. Oradan döndüm ve sık iğnemi yapıyorum. 7 tane. 2 3 4 5 6 ve 7. Bu 7 tane doldurduk ve şu dibine arkadaşlar şuraya ben bir tane batıyorum. Böyle. 2 zincir çektim. Tığ battığımıza geçtik. 1 2 zincir. Çok kolay arkadaşlar. 1 2 3 tane oldu ve dördüncüye yaptık. 1 2 zincir çekiyorum. Bir baş aldım. Böyle. Bir zincir çekiyorum buraya arkadaşlar. Bir tane alıyorum. 1 2. Bir zincir çektim. 2 tane aldım. 1 2 ve 3. Bir zincir çektim. 1 2 ve 3. Buraya yine 3 tane boncuğumuzu koyuyorum. Çok kolay arkadaşlar. 5 6 ve 7. Buraya bir tane batıyorum. 1 2 zincirimi çektim ve tığ battığımıza geçtim. 1 2.
1 2 1 2 zincirimi çektim ve geçtim. 1 2 zincir çektim, bir baş aldım. Bir zincir çektim, baş aldım. 1 2 bir zincir çektim, 2 tane aldım. 1 2 ve 3. Bir zincirimi çektim, 2 tane aldım. 1 2 ve 3. Buraya yine 3 tane boncuğumuzu koyacağız. 7 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 3 4 5 6 ve 7. Şuraya da bir tane battık mıydı çok güzel oluyor arkadaşlar. Düz duruyor. Bu şekil arkadaşlar. Sade sıralı güzel bir kum boncuklu oya. Çok kolay, çok basit, güzel. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hayırlı kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hayırlı günler.